Hem gökten inen buz parçalarına hem de rüzgara direndi. Kanatlarını açıp kendini siper etti. Yavrularını doludan korudu. Görüntüler Bursa Karacabey'den. Eski Karaağaç Mahallesi'nin maskotu Yaren Leylek'in dolu fırtınasıyla mücadelesi kameraya yansıdı. Yağış öncesi her şey normal seyrindeydi. Yavrular yuvada yan yana yatarken Yaren Leylek onları kontrol ediyordu. Ne olduysa bir anda oldu. Fırtına çıktı, dolu taneleri inmeye başladı. Yavrularını bacaklarının arasına toplayan anne leylek kanatlarını açıp onları korumaya aldı. Yağış dakikalarca sürdü. Yaren leylek bir an olsun yavrularını bırakmadı. Hatta bir ara tamamen üzerlerine kapandı. Görüntüleri yaban hayatı fotoğrafçısı Alper Tüyleş sosyal medya hesabından paylaştı. İzleyenleri duygulandıran anlar beğeni aldı. Tüyleş bir de not düştü. Görüntülerin yeni kaydedilmediğini ve yavruların hepsinin iyi olduğunu yazdı.